Hangi üniversite maksimum sarar? Gelsin mi?
Gelsin.
Bilkent,
2.
Bir olsun.
1 mi?
Bir olsun.
Neyse sarar. 1.
Gazi,
Gazi. Bence 6 falan ya.
İyi tamam.
Tamam 6 olsun.
Olsun.
Yıldız Teknik Üniversitesi,
Teknik.
Yıldız Teknik.
Gazi'den kötü mü?
Bence bence değil.
Kötü bence ya. Değil mi?
Kötü mü?
Kötü, kötü oğlum.
Hadi Bilkent'i ben dedim. Bunu da sen koy o zaman.
Tamam bu da 7 olsun o zaman.
İyi tamam.
Karabük Üniversitesi,
Karabük.
8.
<laughs> 8. 8 direkt.
Hacettepe,
Hacettepe. 5 boş kaldı.
Hacı 5 boş kaldı. Bence 4 diyelim. Hacettepe'den kötü bir şey gelirse aynen.
Doğru, Hacettepe'nin tıpı en iyisi. Hacettepe'yi 4'e koyalım.
4 diyelim. Aynen. Tıp için Hacettepe.
Sabancı Üniversitesi,
Sabancı. Bence 5. Hacettepe'den ben daha kötü olduğunu düşünüyorum.
Ay yok abi ya. Hacettepe'den iyidir bence Sabancı.
Öyle mi diyorsun?
Aynen. Bence 3.
Erasmus falan.
Aynen. Yurt dışı.
Tamam 3 olsun.
3 3 3 olsun.
3.
ODTÜ,
2 kaldı, 5 kaldı.
2 kaldı, 5 kaldı.
2 olacak oğlum, 5 olacak hali yok ya.
Aynen. 2 olacak ODTÜ'de.
2 2.
Özyeğin.
Tamam. 5.
Bence oldu aynen 5.
Mükemmel bir sıralama.
Güzel güzel aynen.